Yusuf Kenan Bakacak, Andırın Geben Mahalle Muhtarıyım. Şu an mevcutta yapılan köprümüz 1970'lerde yapılmış. Eski bir köprüydü. Dar bir köprü. Tek araba zor geçiyordu. Büyükşehir'e de biz müracaatta bulunduk. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız da müracaatımızı kabul etti. Köprümüzün yapımına başladı. Hızlandırılmış bir şekilde projeyi aldılar ve yapımı başladı. Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkürlerimi sunuyorum.
Gerçekten yapılması gereken bir köprüydü. İki araba yan yana geçemiyordu ve sürekli kazalar oluyordu. Güzel bir proje. Kendi adıma ve köylümüz adına tekrar Büyükşehir Belediye'ye teşekkür ediyorum.
Geben Mahallesi'nde ikamet ediyorum, oturuyorum. Bu köprünün yapımı çok iyi oldu. Eski köprü yüksek ve dardı. Karşıdan karşıya geleni görmüyordu araçlar. Çarpışma ihtimali çok yüksekti. Bu proje çok iyi oldu. Genişlemesi, yeniden yapılması. Böylelikle yaşam şartlarını daha da kolaylaştıracak uzun ömürlü bir köprü. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.